Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Hep birlikte nane toplayacağız. Nanemizi toplayacağız, yıkayacağız, kurutacağız.
Evet.
Ben bugün şuradan başlayacağım. Çünkü benim naneler böyle biraz burada biraz orada yaygın yani.
<laughs> Nereye boş bulursan oraya mı ektin?
<laughs> Nereye boş bulursam oraya ekmişim yani. O yüzden toplayacağım. Hem sohbet edeceğiz hem de toplayacağım yani. Şöyle ben gireyim kızım, bir başlayayım bismillah diyeyim de.
Tamam anneciğim.
Kurutacağız artık, kartlaşmış ya kızım. Şöyle makasım da yok ama bıçakla keseceğim. Bir şey olmaz. Biraz kartlaşmaya başlamış yani.
Evet canım, olur.
Sarmaşıklar da dolaşmış ya. Gördüğün gibi. Şöyle keselim. Makasım vardı, onu bulamadım ya. Şöyle yıkarım güzelce sirkeli suda. Sonra kurutacağım yani. Bayağı büyümüşler ama.
Evet anneciğim, bayağı ya büyümüşler.
Hmm, bayağı yani şeye gelmiş ya, kartlaşmaya gelmiş. Fırsat bulamadım ki bir toplayayım yani. Kocaman olmuşlar. Bu yıl
Ama anne bak şimdi keserken nasıl güzel kokusu geliyor buraya.
evet çok güzel kokuyor. Bu çok güzel. Şöyle geçen teyzem de geldi. O da dedi bu çok güzel, bundan istiyorum ekeceğim diye. Bayağı kartlaşmış artık, tohuma geliyorlar ya.
Çok çıkacak gibi görünüyor.
Şöyle. Evet, güzelce yıkarım bunu. Sirkeli suya koyarım.
Hı hı.
Şunları da ot kenarına çekeyim. Sirkeli suya koyduktan sonra güzelce önce bir yıkarım. Sirkeli suya koyar, biraz bekletirim. Ondan sonra bir daha yıkayıp süzgece katarım. Güzelce kurutacağım. Kışlık nane çıkacak yani. Kışın güzel oluyor.
Organik nane diyorsun yani.
Tabii organik bahçemde. Geçen yıl yine böyle kuruttum. Çok güzel olmuştu. Mis gibi oluyor yani. Gördüğünüz gibi canlar, bir tarafta şu sarmaşıklar var ya. Nerede çıkarsa oraya şey yapıyor ya, berbat ediyor. Baksana ya, çok dolanıyor yani.
Ya dolanıyor anneciğim ya, aynen.
Çok dolanıyor. Benim bu bahçede çok var yani, ayıklıyorum sürekli, ayıklamasam var ya. Çok kötü. Bayağı büyümüş. Bu naneyi buradan alacağım aslında çileklerin içinden de. Şeyim yok. <laughs> Zamanım yok yani.
Vaktim yok.
Şöyle bir toplayalım bakayım. Ne çıkacak canlarım. Gördüğünüz gibi nane zamanı. Nanenin yapraklarını da yemiş bir şey ama ne yemiş anlamadım ki ya. Şöyle dursun. Bir şeyler yemiş ya.
Ama anneciğim bayağı çıktı ya, sadece buradan çıkan çok fazla.
Evet. Yok, öbür tarafta daha da çok var ama öbür tarafı babam biraz fazla ilaçlamış.
Hı hı.
Biraz zarar görmüş yani. İlaç fazla kaçmış oraya. Adam da anlamadığı için kafasına göre ilaçlıyor. Sanki usta.
Bol bol sıkmış.
Bol bol sıkmış. Hani ilacın fazlası zarar yani.
Ya tabii ki.
Yani. Ama anlamadığı için iyi yapıyorum derken sebzeme zarar vermiş. Kendi usta sandı birden herhalde.
<laughs>
<laughs> Yani naneme, zebzeme, önüne gelene her şeye sıkmış.
Şimdiden bu şekildeler.
Evet canlarım. Bayağı komşum geldi. O yüzden biraz ara vermek zorunda kaldım. Sohbet ederken, çünkü onlar videolarda görünmek istemiyorlar. O yüzden biraz ara verdim. Şimdi burayı ben topladım. Öbür tarafa geçeceğim. Şöyle şu kadar buradan çıktı.
Buradan çıkanlar hemen şöyle yaklaştıralım.
Çıkanlar bunlar. Bayağı güzel olmuş yani.
Gayet güzel görünüyor.
Evet, şöyle.
Verimli. Şu an verimli anneciğim.
Evet, şu an verilmiş. Güzel. Şöyle geçelim kızım.
Tamam anneciğim.
Şöyle. Şöyle alalım. Güzelce. Babam buralara bakmış ama daha düzeltmemiş. Ha, bekle ben düzelteyim.
<laughs> Baktı çalışıyorsun tabii.
Buraları. Evet.
Hemen.
Beklentiler yüksek yani.
Beklentiler yüksek olunca gerçekten.
Bak kızım, böyle bir gösterir misin yakından? İlaç böyle uçlarını yakmış yani.
Arkadaşlar bakın şöyle gösteriyorum size.
Etkili olduğu için. Bakın böyle. İlaç yani yakmış yani uçlarını. O yüzden biraz sıkıntı değil ama işte uçlarını biraz yakmış yani. Maşallah bunlar güzel olmuş ya, coşmuş yani. Gördüğünüz gibi ama biraz bayağı çamurluymuş ya. Uğraştıracak yani, beni yıkayacağım.
Değil mi, temizlik aşamasında biraz zorlanabilirsin anneciğim.
Evet bayağı. Evet. Biraz şey çamur bayağı. Yağmur yağmış ya ondan. Yağmur yağdığı için bayağı çamur olmuş. Neyse ya, yıkarız, sirkeli suya koyarız zaten. Burada sülük olay da olduğu için mecburen sirkeli suya yatıracağım.
Evet.
Şöyle. Çok güzel olmuş ama inşallah. Değil mi?
Bir yandan da anneciğim övgüler yağdırıyorsun.
Aynen, kendi nanemi övüyorum, ne yapayım? Nanemi öveyim yani, biraz çok güzel olmuş. Şöyle. Yok yok, güzel olmuş ha.
Evet evet gerçekten çok güzel olmuşlar.
Kilolu olunca biraz böyle.
<laughs> Zorlanıyoruz.
Ha, aynen. Çok da güzel bir ya, naneymiş ya. Yapraklar geniş geniş. Bunu teyzem getirmiş, ekmiş buraya.
Gerçekten arkadaşlar bakın şöyle. Şöyle yakından sizlere göstereyim.
Evet, çok güzel bir değişik bir naneymiş yani.
Ay o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar.
Evet, çok güzel.
Keşke burada olsanız. Yani.
Şöyle.
Şöyle geçeyim arkadaşlar.
Şöyle bir çek kızım sen. Nanelerimi güzel güzel. Şöyle. Bunu teyzen ektiğinde kızım ben kızmıştım ona.
Hı.
Bu nasıl bir nane ya ekiyorsun, hiç güzel değil diye. Tipine bakarak söylemiştim yani.
Gerçekten mi?
Ondan sonra ama o da kız dedi, bu köyden biri getirmiş, çok güzeldi. Büyüsün de bak, beğenmesen atarsın yine. Büyüdükçe hoşuma gitti yani, geniş yapraklı.
Yani dış görünüşüne aldanmamak gerekiyor diyorsun.
Evet ya. Evet yani hani alıştık. Şu naneye bak şöyle. Farkı görürsün bak. Benim nanemle bunu.
Hemen yaklaştırayım.
Bak şöyle. Bak bunlar ince yaprak, uzun uzun. Bunlar yuvarlak yaprak şey gibi.
Hı hı.
Hani fesleğenin yaprağına benziyor değil mi?
Aynen, evet evet. Doğru söylüyorsun.
Fesleğenin, fesleğenin yaprağına benziyor. O yüzden şaşırmıştım bu nasıl bir nane diye.
Ona da bir arkadaşı vermişti.
Ama gayet güzel görünüyor anneciğim.
Gayet güzel. Şöyle bir geçeyim de kızım. Şurayı da alayım.
Tamam.
Şurası güzel olmuş. Sen böyle biraz çekilsen.
Şöyle ben de biraz ellerini çekeyim anneciğim.
Çek yani. Yani. Bak böyle.
Nasıl yaptığına dair.
Şöyle. Makasım olsa güzel olur da. Makas olmadığı için bıçakla kesiyorum, o da ya. Sıkıntı değil yani.
Ama böyle de hızlısın anne ya maşallah.
Evet evet. Yani. Küçükleri de kesiyorum ya. Zaten büyür yani.
Tabii canım.
Ondan şeye gerek yok yani. Hepsini güzel keseyim de bir daha güzel çıkar yani. Evet, çok güzel olmuş. Evet canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İşimden dolayı sizi soramıyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? Gördüğünüz gibi yine ben iş başındayım. Yine Hatice Hanım çalışıyor yoğun tempoda. Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Bizde benden başka çalışan yok.
Maalesef annemin çalışkanlığı yetiyor. Hepimize yetiyor anne.
Böyle. Güzel olmuş maşallah. İyi, benim vallahi yani bu kadar çıkacağına inanmadım ya. Bir de bunu güzelce kuruttum mu o zaman yine gösteririm yani.
Evet. Aynen son halini de gösteririz anneciğim ya.
Kavanozlara doldurduğum zaman.
Evet.
Bazı yerleri çok güzel olmuş. Evet. Biraz toplayalım da. Bekledim şurayı da. Bugün de gerçekten çok sıcak ya. Bekledim böyle biraz serinlik olsun diye.
Evet gerçekten yani bu saatte gerçekten sıcak.
Şöyle bir iki dakika durayım ya.
Yoruldun mu?
Yoruldum. Bugün gerçekten çok sıcak. Serinlik olsun diye bekledim ama daha hala sıcakmış ya. Bu arada pazılarım büyümeye başlamış.
Pazılarımız arkadaşlar.
Evet. Güzel olmuş ya. Çok güzel olmuş. Güneş vuruyor ya buraya.
Evet gerçekten güzel yani.
Güzel olmuş.
Vişne ağacının gölgesinde olmasına rağmen.
Evet, yine de gerçekten nektari var, vişne var.
Evet.
Yine de gölgede olduğu halde güzel olmuş yani. Güzel yani. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle.
Şöyle.
Kızım şurada da bir dal var. Ben şu dalı da alayım ya.
Şurada mı anneciğim?
Evet.
Şuradakini aynen öyle şuraya.
Yazık ya. Araya gitmesin.
Tabii canım, neden gitsin.
Şöyle alayım ben. Dur bir dakika. Şöyle sonra. Şöyle.
Şöyle.
Büyümüş bayağı. Güzel olmuş. Baksana ne güzel olmuş ya.
Şöyle bak anneciğim, eline gösterelim.
Şöyle güzel olmuş.
Gayet güzel.
Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle alacağım ki. Şöyle geçelim. Evet canlarım, sırayla geçiyorum. Son tura geldim.
Son tur arkadaşlar, şöyle bir alan.
Son tur. Yine bak, görüyor musun ilaçlar yine bak mahvetmiş. Yani şurada salatalıklar falan vardı.
Şöyle göstereyim size.
Hepsini kurutmuş ya. Kurutmuş yani şunu.
Şunları da anneciğim mahvetmiş ya.
Evet ya, baksana çok kötü yapmış ya. Ot var burada. Şey, kötü yapmış ya.
Evet.
İlaçtan etkilenmişler. Yoruldum, konuşamıyorum arkadaşlar.
<laughs> Sohbet edemiyorum.
Edemiyorum zaten, sıkıntılıyım sohbet ederken. Şöyle. Kartlaşmış. Bu, bu da kartlaşmış. Geç kaldım işte. Bahçeyi ilaçla, bahçeyi çapa yap diye. Geç kaldım. Bak böyle yakmış yani ilaç.
Bakın arkadaşlar.
Neyse artık. Olanla idare edeceğiz yani.
Ya kurtarabildiğimiz kadar anneciğim.
Evet ya, yazık yani. Kuruturum, güzelce yıkarım. Evet. Şöyle alayım birazcık. Bunlar farklı ya. Yani farklı farklı yani.
Hmm. Aynen, bazıları dediğin gibi sivri, bazıları yuvarlak.
Evet yani farklı. Hep farklı yerlerden getirip ektiğim için. Biraz naneyi sevdiğim için hangisi güzel olacak diye ektim yani. Soğanların içini göstersin arkadaşlar kızım. Hep mantar çıkmış.
Arkadaşlar ama sanırım bu yenen cinsten değilmiş.
Anlamadığımız için.
Aynen. Çünkü her mantar da yenmiyor biliyorsunuz.
Komşum söyledi yani, yenilmez bu yani. Evet. Yani.
O yüzden
Bırak. Şöyle.
bayağı çıktı anneciğim ya.
Evet evet. Yani zaten arkadaşlarıma dediğim gibi her şeyi onlarla paylaşacağım için gösteriyorum.
Hı.
Yoksa toplayıp yıkayacaktım. Ama dedim onlarla paylaşayım.
Çok güzel düşündüm bence.
Evet. Evet.
Bak burada salatalık varmış ama şeymiş.
Kim vurduya gidiyordu az daha.
Kim oraya gidiyordu? Az kala o da nanenin içine gidiyordu. Kim oraya? Şu tarafa geçeyim. Şurayı da aldım mı bitiyor. Bu kadar.
Tamam. Bu kadar değil mi anneciğim?
Evet, bu kadar. Şöyle. Şu ot. Şu otları da alıyorum içinden yani. Rastgele kesmiyorum bak ot bunlar.
Özenle yine topluyorum diyorsun yani.
<laughs> Özenle yani öyle. Şey yapmıyorum yani. Şöyle. Güzel güzel keselim. Kışlık nanem çıksın canım. O kadar da uğraşıyorum yani.
Değilsin bari.
Yani değilsin bari. Nasıl yıkanır, nasıl sirkeli suya basılır. Hepsini detaylı gösteririm de.
Hı.
Bir de çok uzar yani, gerek yok. Ben zaten arkadaşlarım biliyor iyi kötü. İnsanlar hepsi biliyor artık.
Aynen öyle.
Yani. Ay görüyor musun salatalığımı bunu da kesmiş. Kurumuş.
Aa, gerçekten ya.
Gördün mü?
Bu nasıl bir böcek ya?
Ya bilmiyorum, siyah bir böcek böyle biraz büyük yani. Kesip atıyor ya. Ay, yazık yani.
Allah Allah.
Emeklere yazık.
Gerçekten emeklere yazık.
Yıkayacağım bunu şimdi, hortumu takarım.
Bakın arkadaşlar.
Sonra bir leğene basarım böyle sirkeli suda biraz beklesin yani.
Hı.
Ondan sonra süzerim güzelce temiz gene yıkadıktan sonra kuruturum. İçeride kurutacağım çünkü tepsiye koyacağım. İçeride kurutacağım. Gördüğünüz canlarım.
Çok da güzel toplandı.
Nanem bu çıktı. Ama bu daha başlangıç. Ee, şey, kışa kadar daha çok toplarım yani. Bu şekil toplayacağım, kurutacağım.
Ay çok güzel o zaman.
Evet canlarım, sizinle paylaşacağım dedim bahçemde. Her şeyi detaylı sizinle paylaşmak istediğim için topladım, gösterdim. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.